Tekrardan merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde string variable'larını öğrenmiştik. Onlarla ilgili işte type, uzunluğu ya da print gibi fonksiyonları kullanarak işlemler yapmıştık. Bu dersimizde artık numbers e, variable'ını öğreneceğiz. Tekrardan Spyder'ı açıyoruz. Şimdi en son burada kalmıştık. Biraz enter yapalım, boşluk koyalım. Ee, ne yapıyorduk? Farklı section'lara ayırıyorduk. Yani o zaman tekrar ne yapacağız? Buraya yine bir section açacağız. Number yüzde yüzde. Bu section'ımızın ismi ne? Numbers. Bu derslerde numbers'ı göreceğiz. Numbers'a geçmeden önce arkadaşlar, size Spyder I D E'si ile ilgili bazı şeyler daha göstermek istiyorum. Bunlar benim neden Spyder I D E'si kullandığımı aslında birazcık size anlatacaktır. Mesela biz geçen dersimizde ne yapmıştık? En son ne yapmışız? İşte mesela uzunluk demişiz. Uzunluk variable'ı, variable altının variable altı neydi? yüzde iki yüzü birleşimi bir string'ti. Bakalım hemen. Variable altının uzunluğu. Peki biz bunları böyle e, konsola yazarak görmek yerine başka bir şekilde görebiliyor muyuz? Evet, görebiliyoruz. Mesela burada e, File Explorer kısmının yanında bir de Variable Explorer var. Basıyoruz. Burada variable'lar, type'ları, size'ları ve değerleri var. Bu biraz küçükmüş. Bunu görüp göremeyeceğinizi bilmiyorum. Ama olsun, birazcık büyütelim. Bu arada nasıl büyütüleceğini öğrenirsiniz. Tool'a basıyoruz. Preferences. Burada e, size'ı ben sekiz yapmışım zamanında. Şimdi bunu mesela on yapalım. onda bence daha güzel gözükecektir. Aynen, bakın. Daha da güzel gözüküyor. Daha da büyüdü. Biz neye bakıyorduk biraz önce? Uzunluk. Variable'ın ismi uzunluk. Type'ı integer. Neden? Çünkü yüz ve iki yüzün birleşimin string'in uzunluğu neydi? altı idi. Size'ına daha sonra geçeceğiz. Liste öğrendiğiniz zaman bu size size daha anlamlı gelecek. Şu an gerek yok. Değeri de altı. Bu uzunluk variable eşittir altı. Buradan bunu anlıyoruz. Bunu da bu arada göstermiş oldum. Hatta şöyle küçültelim bunu. Hatta burası da büyüdü. O yüzden tekrar şunu sekiz yapmak istiyorum. Daha güzel gözüküyor videoda. seksen yedi değil. sekiz daha da küçüldü. Tamam. Şimdi numbers'a geçebiliriz. Numbers çeşitleri. İlk dersimizde ne öğrenmiştik? Integer, double. Şimdi bu double, integer'ı biliyorsunuz. Integer bildiğimiz tam sayılar. Neydi işte mesela? Integer Deneme. Nasıl yapıyorduk? Bu integer deneme variable ismi. Bunu istediğimiz gibi yapabiliyorduk, hatırlarsınız. İlk derste anlatmıştım. Ne olsun? Mesela eksi elli olsun. Bu sefer negatif bir sayı olsun. Hemen şurada artık integer deneme variable'ımız eksi olarak, hatta buraya da kaydedildi. Bakın göstereyim size. Şuradan seçeyim, aşağı inelim. Nerede? Bakın integer deneme type'ımız integer, değerimiz eksi elli. Şimdi bir de ne var demiştim? Double var demiştim. Bu double diğer programlama dillerinde double diye de geçiyor, float diye de geçiyor. Python'da da double ve float diye geçiyor. Aslında bu ikisi farklı şeyler. Depoladıkları sayıların büyüklükleri farklı. Ama biz double ya da float'ı burada eşit olarak görebiliriz. Yani bu ne demek? Ondalikli sayı, ondalikli sayı, yani ondalıklı sayı demek. Mesela bir tane örnek verelim. Double float diyeceğim bundan sonra. Float deneme eşittir. Mesela eksi elli nokta beş ya da eksi elli yakın olmasın, eksi otuz nokta yedi olsun. Artık bizim float denememiz eksi otuz nokta yedi. Bu ne? Bizim artık float değerimiz. Şimdi biraz önce float deneme yazarken bir şey fark ettim. Bundan bahsetmemiştim. Araya not olarak eklemek istiyorum. Mesela şunu yapabiliyor muyuz? on. Bakın bu pembe yandı. Demek ki ne diyor? Burada bir float var diyor aslında. Hani burada bir float değeri var. Çünkü arkadaşlar bu float'ın Python'da bir karşılığı var. Aslında biz integer'ları şöyle yapabiliyoruz. Mesela şurada gözüküyor. Float. Ben burada float metodunun içine on sayısını verdim. on ne? Integer. Enter'a basıyorum. Ne yaptı? Integer'ı float'a çevirdi. O yüzden biz bu float eşittir on diye bir variable tanımlayamıyoruz. Çünkü float burada bir metodun ismi ve variable olarak tanımlanmıyor. Ee, bazen bazı şeyleri söylemeyi unutuyorum. Çünkü çok basit şeylermiş gibi geliyor ama aslında bu basit şeyleri size anlatmam lazım ki öğrenebilirsiniz. Mesela şöyle bir isim tanımlama da olmuyor. Mesela benim adım eşittir Ali dedim. Böyle bir variable ismi olmuyor. Neden? Çünkü burada boşluk var. Variable isimlerinde boşluk olmaması lazım. Hatta bakın burada syntax hatası vardı. Yani diyor ki burada diyor boşluk kullanamazsın diyor. Ne yapman lazım? Böyle yapabilirsin. Bazıları böyle yapıyor. Böyle de kullanılabiliyor. İkisinden birini tanımlamak gerekiyor.
Benim hmm, numbers'la ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Main type olarak, ana type olarak iki çeşit numbers var. Integer ve float. Ha, bir de bu arada şeye de bakalım. Geçen derste type metodunu öğrenmiştik. Hemen integer şurada hızlıca deneyelim. Gördüğünüz gibi integer denemenin type'ı integer. Hemen float deneme neymiş? Float. Ayrıca type'ı şöyle de kullanabiliyoruz. Ben buraya normal bir sayı da yazabilirim. Geçen derste de bunun biz string, ops, string'ini öğrenmiştik. Şu an itibariyle söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu dersten sonra function'lara geçiyoruz. Asıl böyle biraz heyecanlanmaya başlayacağımız yerler function'lar. Ee, birazcık daha zorlaşmaya başlıyor. Ama unutmayın, bunlar çok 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 temel. Yani bunları gerçekten şu an şöyle düşünebiliyor, düşünebilirsiniz. Bunlar neden e, anlatıyorum? Gerçekten çok basit de geliyor olabilir. Ama bunlar, şöyle söyleyeyim size, bir e, yeni doğmuşsunuz, bebeksiniz ve ilk kez anne demeyi öğreniyorsunuz gibi bir şey arkadaşlar. Bunları bilmek zorundasınız. Evet, neyse ki çok basit şeyler. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar. Yine mola vermek yok. Görüşürüz.